Moranova cihazı şu an sigara bırakmada özellikle Avrupa'da ilk kullanılan yöntemlerden biri. İlaç yöntemlerine göre çok daha etkili olduğunu söyleyebiliriz bazı ilaçlara göre. Bazı ilaçlara da benzer etki gösterdiği kanıtlanmış durumda şu an için. Farklı çalışmalar var. Bu çalışmaları ben sunumumda göstereceğim zaten. Onun dışında Moranova cihazı Türkiye'de son özellikle 5 yılda bayağı bir popüler olmuş durumda ve bayağı bir hastalar tercih ettikçe yakınlarına da referans olduğundan dolayı hasta kitlesi bayağı bir yükselmiş ve artmış durumda. 1,5-2 yıl önce bu cihaza ilk başladığımda, yani ilk defa seanslar düzenlediğimde daha az bir kitleye hitap ederken şu an yani bir çığ gibi hastalarımızın artık arttığını görmekteyim. Şunu söyleyebilirim, 1,5 yılda tahminim 700-800 tane sigara hastası sadece bakmışımdır diye düşünüyorum. Yani en son 500'ün üzerindeydi ama şu an 700-800 bulduğumu düşünüyorum. Ki bu sadece 1,5 yılda. Tek cihaza başladık, iki cihaza çıkmış olduk. Yani ikisi de Mora cihazı, Moranova cihazı. Ve Moranova cihazından çok çok memnunum. Bu konuda açıkçası hani beklentilerimi çok güzel karşıladı. Bunu ifade edebilirim. Şunu da söyleyeyim. Tabii ki herkesin kendisine ait bir bırakma yöntemi olabilir. Herkes kendi başına da bırakabilir. Ama Moranova yan etkisinin olmaması özellikle en önemli sebep olarak gösterebilirim. Bence ilk tercih edilmesi gereken yöntem. İlaçların birçoğu hani biliyoruz yani o ilaçlar işte bazı vareniklin, bupropion, Wellbutrin de aslında son zamanlarda şu an kullanılıyor ama hani en efektif olarak işte aralarında en etkilisi vareniklin ki çalışmalar biyorezonansın vareniklinle benzer hatta bir tık daha üst derecede etkili olduğunu gösteriyor. Ki bupropion ve diğer ilaç için bunu zaten bahsedemeyeceğim. Çok daha düşük bir başarı oranı var. O yüzden ben biyorezonansı hani çok çok tercih ediyorum. Çok çok öneriyorum. Hem efektivitesi açısından hem de yan etkisinin gözlenmemesi açısından çok tavsiye ediyorum. Burada yaptığımız ilk şey hastamıza bir gün öncesinden itibaren en azından çay kahve içmemesini söylüyoruz ki eğer arada boşluk varsa 3 gün boyunca içmemesi daha iyi bizim için. Çay kahve herhangi bir şekilde tüketmemesini söyleyip de gelmesini söylüyoruz. Sonrasında hastamız buraya geldiğinde ilk yaptığımız şey kendi sigarasından yarımşar olarak bir dalın yarımına kadar içmesini söylüyoruz.
Ve içerken de bu dalın bir miktar külünü bizim vermiş olduğumuz tüpe boşaltmasını istiyoruz. Ve yarımına geldikten sonra sigaranın işte tütün kısmını da hani içilmemiş olan tütün kısmıyla beraber tüpün içine bırakılmasını, gerekirse sıkıştırılmasını sığmazsa da söylüyoruz. Ve kapağını kapatıp bize getirmesini söylüyoruz. Aynı şekilde ikinci bir tüp daha alıyoruz. Yani hastamıza birer dal yarımşar olmak üzere içirmiş oluyoruz. Hani bir dalın yarımından, diğer dalın da yarımından toplamda da toplam bir dal içmiş olacak şekilde hastamıza söylemiş oluyoruz. Ve kullanılmış olan, yarısına kadar içilmiş olan sigarayı da cihazımıza kullanmak üzere birinci ve üçüncü kupalara koyuyoruz. Cihazı alırken hastamıza ilk yaptığımız şey burada doğal olarak hani üzerine metal bir şey kalmaması. Çünkü çalışacağımız elektromanyetik dalgaların akışını bozabiliyor. O yüzden bir havalimanından geçermiş gibi düşünün. Bozuk para, işte kartlar, saat, kemer, cüzdan, herhangi toka, işte her ne aklınıza ne geliyorsa metal bir şey kalmamasını sağlıyoruz. Ve bu şekilde hastamızı oturtmuş oluyoruz ve cihaza bağlıyoruz. Cihaza bağladıktan sonrasında ilk yaptığımız şey hiçbir şekilde kupalara bir şey koymadan segment testini yapmak oluyor. Segment testiyle hastamızın işte sağ kol, sol kol, sağ bacak, sağ kol gibi hani dört uzvundan frekans farklarını ölçüyoruz ve bu ölçümlerden sonrasında çalışacağımız programa karar veriyoruz. Eğer hastamızın frekansı yüksekse burada 3-1-2 programlarını çalışacağız sigara için ama düşükse EDT-11 ve EDT-12 programlarını çalışıyoruz. Bunun haricinde işte diyelim ki hastamız genel olarak tabii çoğu kişinin yüksek oluyor burada. Herhangi bir kronik bir hastalığı yoksa, çok ileri bir yaşı yoksa. Diyelim ki işte orta yaş bir genç bayan ya da genç erkek geldi diyelim. Ve frekans değerleri de yüksek çıktı diyelim. İlk olarak segment testini yaptıktan sonra renk terapisiyle başlıyoruz. Renk terapisinde mavi, turkuaz ya da turuncu rengi kullanıyorum ben. Ve burada bu renk terapisini çalışırken EDT-10 adlı programı çalışıyoruz. Renk terapisini çalışırken kupalarda bir şey olmamasına dikkat ediyoruz. Herhangi bir vücut sıvısı ya da herhangi bir sigara ya da başka bir şey koymuyoruz. Çip de koymuyoruz. Kupalar boş oluyor üçü de. Ve renk terapisini çalıştıktan sonrasında sigara tedavisine geçmek üzere içmiş olduğu sigaralardan birinci ve üçüncü kupaya koyuyoruz. Sonrasında ortadaki kupaya bahsetmiş olduğum çipi ve yani bunun haricinde etanol ve serum fizyolojik karışımı olan %92 serum fizyolojik, %8 etanol karışımı olan sıvıyı koyuyoruz. Sonrasında EDT3 ile sigara tedavimize başlamış oluyoruz. İlk uyguladığımız program yaklaşık olarak 10 dakika sürüyor EDT3 ve güçlü bir program bu program. Hatta yani uygulandıktan sonra tekrardan bir 3 ay boyunca uygulanmamasını tavsiye ediyorum. Onun haricinde EDT1 ve EDT2'yi kullanıyoruz 3. programdan sonrasında.
Ve EDT1 ve EDT2'de de aynı şekilde bahsetmiş olduğum gibi kupalar dolu oluyor. Hani birinci kupada ve üçüncü kupada sigara ve ortadaki alıcı kupada da çip hem de sıvı, bahsetmiş olduğum sıvı bulunuyor. 3-1-2'yi çalıştıktan sonrasında kupaları boşaltıyoruz ve tekrardan en son renk programı çalışıyoruz. Gene mavi, turkuaz ya da turuncu renk tercih edilebilir burada. Rengi kutuya koyduktan sonrasında gene EDT10 programını 10 dakika boyunca çalışıp bitiriyoruz. En son renk terapisini bitirdikten sonra hastamızı ayırıyoruz. Hastamızı ayırdıktan sonrasında çipi hastamızın göbek deliğinin 4 parmak altına yapıştırıyoruz ve bunu duş alırken çıkartabileceğini ya da yatarken de çıkartabileceğini ama onun dışında sürekli takması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü bu çipi aynen kendisine göndermiş olduğumuz elektromanyetik frekansların birebir aynısını seans sırasında göndermiş bulduğumuzdan dolayı çipi akupunktur noktasına koyduğum göbeğin 4 parmak altındaki akupunktur noktasına koyup enerji giriş noktası burası ve buradan hastanın tedavinin devamlılığını sağlamayı sağlıyoruz. Onun haricinde vücut bu bahsettiğim sıvıdan da kullanırken de hastamızın sıkışıp eğer sigaraya ihtiyacı olursa bu sıvıyı fıs fıs şeklinde dilinin altına doğru sıkmasını söylüyoruz ve bu şekilde tedavimizi bitirmiş oluyoruz. Hastamızın diğer seansını 3 ila 8 gün içerisinde yapacağımızı söylüyoruz. Ve ona göre de ikinci tedavi programımızı oluşturuyoruz. Sıkışırsa gelmesini özellikle söylüyorum burada. Çünkü herkesin sigara bağımlılığı derecesi veya da o an için yaşamış olduğu psikolojik durum farklı olabiliyor. Burada gerekli olduğunda tekrar destek seansı çok büyük işe yarayabiliyor. Hastanın eğer sıkışırsa sigara içmeden başvurması gerektiğini söylüyorum ama genel itibariyle hastalarım rahat geçiriyorlar zaten. İkinci seansını dediğim gibi 3 ila 7 gün içerisinde ya da 3 ila 8 gün içerisinde yapıyoruz. Bunun haricinde hastama bu süreç boyunca günde 2,5 litre su içmesini söylüyorum. Çay kahveden uzak kalmasını söylüyorum. Bir hafta boyunca alkol tüketmemesi gerektiğinden bahsediyorum. Bunları özellikle söylüyoruz hastalarımıza. Ve bir hafta boyunca sigara içen ortama girmemesini özellikle ifade ediyoruz. Çünkü cihazın yaptığı en önemli etkilerden birisi de nikotin temizliği vücutta. Bu süreçte doğal olaraktan kendi sigara içmediği gibi pasif de içici olmaması gerekiyor. O yüzden sigara içen ortama girmemesi gerektiğini ifade ediyoruz. Onun dışında da sabah akşam duş alması gerektiğini bahsediyoruz. Eğer imkan varsa hamam ve sauna tarzı terlemesini kolaylaştıracak, nikotin ve zifirin atılmasını kolaylaştıracak işlemleri yapmasını söylüyoruz. Ve onun dışında da diğer seansı görüşmek üzere randevusunu veriyoruz. Moranova'nın sigara biorezonans terapisi yaklaşık olarak 1 saat civarı sürmekte. Hasta herhangi bir acı, sızı ya da herhangi bir zorlanacağı bir şey yaşamamakta. Başarı oranları benim kendi yaptıklarım için konuşursam çok rahatlıkla söyleyebilirim ki yani diğer seansın aldığında bir hafta sonra %80-85 civarında bir başarı oranımız var. Hatta burada eğer hastayı psikoterapiyle desteklerseniz ya da diğer alternatif tıpla desteklerseniz başarı oranı daha da yükselmekte.
Ama %85 civarı bir başarı oranı bulunmakta. Genelde hastalarımızın birçoğu referansla gelmekte. Yani kendi burada sigara bıraktırdığımız hastalarımızın daha sonrasında çevresinden hasta gelmekte. Hatta bu %60-70 hastalarımızı oluşturmakta diyebilirim. Cihazın gerçekten terapi olarak da etkinliği çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Çok etkili bir biorezonans cihazı Moranova. Ve ben hani sadece hastalarım için de değil, kendi yakınlarıma bile ilk sigara bırakma yöntemi olaraktan biorezonans öneriyorum ve özellikle Moranova cihazının olduğu bir yere gitmelerini söylüyorum. Eğer İstanbul'da değillerse. O yönden ben çok memnunum. Çok da tavsiye ediyorum. İstanbul'da varsa bana gelmeni söylüyorum. Ve şunu da ifade edeyim. Yani Moranova'yı ben hem cihaz olarak çok beğeniyorum. Aynı zamanda biorezonans terapisinde hem hekim arkadaşlarıma hem de eğer sigara bırakmayı düşünen herkese tavsiye ediyorum. Kesinlikle ve kesinlikle şunu net bir şekilde söyleyeyim. Yani ilk denenmesi gereken yöntem olduğunu düşünüyorum ilaçlardan önce. Çünkü çok net. Yani mesela düşünelim nikotin bandı, nikotin sakızı ya da ne bileyim işte farklı farklı ilaçlar piyasada. Hepsi birçoğu yan etkisi var ya da başarı oranı çok düşük yöntemler. Moranova bu yönden hem başarı oranı çok daha yüksek. Yani en güçlü farmakolojik ilaçlarla benzer etkiyi gösteriyor ya da daha bir tık daha üstünde hatta bence etkinliği ve aynı zamanda da daha da önemlisi bir yan etkisinin olmaması. Gebe hastalara bile ilk 3 ay haricinde uygulanabilmekte. Çocuk hastalara bile hani sadece sigara için değil başka tedavilerde kullanıldığı için söylüyorum, alerji gibi uygulanabilmekte. Herhangi bir yan etkisi bulunmamakta. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bence ilk kullanılması gereken hekim arkadaşlar için, aynı zamanda da kullanan kişiler için de ilk tercih edilmesi gereken yöntem biyorezonans yöntemi. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Mora terapi yaklaşık 30-35 yıldır başta Almanya olmak üzere birçok Avrupa ülkesinde uygulanmakta ve başarılı sonuçlar alınmakta.
Benim için en güzel tarafı Mora terapinin herhangi bir yan etkisi olmaması ve her zaman hastaya pozitif çok katkısı olması aslında. Şu an Türkiye'de de artık yaygın durumda kullanılıyor.
O zamanlar nikotin bantları vardı. Onunla denemeyi düşündüm. Olmadı. İşte yılbaşında bırakayım, doğum günümde bırakayım gibi bir sürü yöntem denedim. Gene başaramadım. Mora terapi denen bir yöntemi. Ancak denemeye karar verdim. 50 dakikalık bir seansın sonunda bir anda sigarayla ilgili aklımdaki, beynimdeki bir sürü şey silindi. Yaklaşık bir yıl oldu. Sigarayla ilgili en ufak bir istek, arzu duymuyorum.
Değişik yöntemler denedim ama en sonunda internette araştırdım sigarayı bırakmak nasıl olacak diye, neler yapabilirim diye. Mora terapi ile tanıştım. Şu anda 4 yıldır sigara içmiyorum. Çok mutluyum.
Oturdum 45 dakika sonra kalktığımda sigarayı sanki ben 45 senelik adaşımı hiç yaşamamış gibi şekilde bırakıp çıktığımı fark ettim. Evime giderken şimdi o elimdeki torbalarla rahatla merdivenden çıkıp koşu koşu çıkabiliyorum.
Baba olacağımı öğrendiğim zaman sigarayla artık vedalaşmam gerektiğini düşündüm. Ve daha sonra sağlanan destekle de tamamen hayatımdan sigarayı çıkarttım.